I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Cimri'ye gidiyoruz. Neden? Çünkü Sidelya'ya suluk alacağım. Bir de birkaç şey alacağım Sidelya'ya. Gelmek üzere şurada.
Yolun ortasında.
Bugün vlog. Lookum nasıl? Beğendiniz mi? Sidelya'yı göstereyim mi size? Aşkım dur, Sidelya'yı göstereyim.
Way back a year ago.
Bakın bu güzellik burada. Sidelya'nın arabasını Hatay'dan getirdik. Sidelya arabasına kavuştu. Biz de rahat ettik. Çok ferahmış burası ya. Ay şunlara bak aşkım. Şaka gibi. Çok güzelmiş bu. Şu yumurtalıya bak. Bu erkek için.
Şuna bayıldım. Şuna bakın. Şu suluğu alacağız. Sidelya'nın normal suluğu bu. Şu an içtiği bu. Bu 60 lira olmuş ya. Bundan içiyordu ama artık ona yetmiyor. Emziği? Emziğini de buradan almıştım ama emziği nerede? Görebiliyor musun?
Diğer tarafa baksana.
Bakın bu çok güzel. Çok güzel değil mi? Beğendim. Sidelya'ya belki şundan bir tane alırım. Ağlıyor sürekli çünkü. Aldın mı?
Hı hı.
<laughs> Oynuyor öyle şıkır şıkır şıkır. Aa, aşkım bak Sidelya'nın oyuncağından. Sidelya'nın da önceden bunlardan vardı. Hatırladın mı şeyin üstünde? Oyun şey neydi o halının? Halının üstünde vardı bunlardan. Şundan da vardı. Ay üzüldüm. Evet. Sidelya Hanım uyudu bak. Geldikçe <laughs> sahile geldikçe kocamla geziyoruz çek. Kocayla selfie çek. <laughs> Kocamla sahilde gezme çek.
Ha.
<laughs> Bu kimin kocası bu? <laughs>
Bu benim kocam.
Kimin kocası bu?
Evimin direği.
Ama aşkım deniz çok dalgalı.
Sahile geldik, böyle kahve aldık. Denize karşı şöyle oturuyoruz. Sidelya da burada uyuyor. Eve gittiğimde şey gösteririm size ne aldım Sidelya'ya bugün. Kocamla kahvede, sahilde kahve.
I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
Your way, I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?
Tarak aldım ona. Şöyle bu 35 liraydı. Şöyle bir tarak. Bunun tarağı vardı ama o artık küçük değil, taramıyordu. Böyle bunları aldım bugün Cimir'den. Bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Sidelya bay bay de. Bay bay. Ben buradan öptüm, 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 öptüm. Onu şimdi buradan çok çok öptüm.
Bu kadardı.